Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte niye nasıl hileli Brawl Stars indirdik? Evet. Ben bu arada on bir kez anlatmışım. Burada Brawl Stars A P K oyunu diyeceğim. Burada uyu indir kulübü diyor. Ben Android oyun kulüpte yok zaten. Burada boyutu ne kadar? Gereken ne? Bunu soruyor. Bizim gerekli olan şey var. Telefon telefona yazık olsun. Yine evet. Heh, İlleti gibi tamam. Nus vasıtası indirdik. Bak burada Nusbas, burada oyunu indirdim. Ya burada size donca artık ben telefonumu seçtim. Bu dolandır giymeyeceksiniz. Donca diyorsun, indir diyorsun. Daha sonra indirdik örnek. İndirildi. Örnek veriyor. Dosyaları giriyor. Burada A P K diye benim telefon farklı olduğu için siz de buradan yönetimine bakabilirsiniz. Burada Nusbar'da yükle diyorsun. Yüklendi örnek. Burada Nusbar'da giriyoruz. Atılmasını bekliyoruz beş saat. Bir de Ferdinand Funky Funky gelmesi istiyorsanız bu videoya on yirmi like gelirse Ferdinand Funky nasıl indirilir, nasıl yüklenir, nasıl oynanır ya da örnek vereyim bir tane oyun. Yani sevdiğiniz yorumlarda bir tane oyun varsa bunu yazayım. Örnek Clash Royale, Clash of Clans. Heh. Burada Burada ben bir karakter yaptım. Önce karakteri nasıl söyledim? Burada burada atarsanız. E, bahsederseniz bir bir burada çok olur. Bu oyunda o anlık. Biz ne yapacağız? Bunu kaldı bir elmas ediyoruz. Daha sonra bir onu bastık. Ben buradan yöneteceğim. Buradan karakteri burada önde. Daha sonra buna basıyorsun. Açıyor çünkü e, savaş kutusunda kırk sekiz üye yazıyor ama yani yüz elli, yüz, yüz üstünde yazıyor. Daha sonra engellendi. Engelledi. Evet arkadaşlar, şey masası. Burada bir çeşit var. Ellerini.
Let me show you how it's done.
Yok, yok, niye aksesuar yok? Neyse boş ver. Oyunu galiba getirmemiş. İstediğin karakterler var. İstediğin karakterler mutlu. Merak ettiğim bir kostüm var.
Yeni de var bütün pinler. Daha sonra burada Türk kulüpleri de var örneğin. Türk yazsa. Türkler var. Bak bu millette bir sürü kişi oynadığını biliyor. Değiliz örneğin. Bak bazen oyunu bakınca abi ise Marcus Şampiyon Beşiktaş. Evet, şampiyon Beşiktaş oldu bir de. <laughs> Evet arkadaşlar, daha fazla basmanıza gerek yok böyle. Burada istediğin şeyi yapın. Adım sarı olsun. Belli olsun öbür şeydi. Önemi yok. Yıldız panda önemi yok. Zaten bu yeni gelen merak ettiğim aksesuar yüzde yüz uzatıyor. Harika. Harika yani. Tatlı bir de. Ben bunu seviyorum. En sevdiğim karakter de birisi. Yapışıyor. Burada bir şey merak ettim. Ben bu oynuyorum. Aksesuar sadece biliyorsunuz. Patlıyor. Ama aksesuar meydanına baksana. Bakalım bir buradan gösterelim. Evet, düşman satmak istiyoruz. Tam. Benim mantığı da tam böyle. Bir de alanda vurabiliyor. Bak. Alanda vurabiliyor örnek. Alanda vurabilen bir karakter. Karakter. Bir de Squeak. Animasyon. Telefon sızlıyor. Allah rahmet eylesin. Sazda bitirdik. Neyse arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelmiştir. Bak. Sıklığı saati vardı. El yapımı söz. El yapımı söz alacaktım. Fener geldi. Fener geldi. Altın belli. El yapımı söz gelmedi. Ahmet Eceli ve Gabi gelmedi. Yani öyle arkadaşlar. Bayın aksesuar diye yoksa. Evet arkadaşlar bir hata var. Altın üstleri de var. Burada bekli bir neyse arkadaşlar, bu video sonuna gelmiştir. Böyle videolar gelmesi için like yirmi like gelirse bu videoya gelmişse izleme kabul like atmayı, sonraki videoda görüşürüz.